Önemli bir etkinliğinde tekrar bir aradayız. İnşallah e, güzel sonuçlara vesile olacak şekilde makine ekipmanlarımızı birlikte birazdan dağıtırız. Öncelikle tabii şunu söylemek lazım. Bursa gerçekten Türkiye'de öncü ve güzel bir şehir. Tarımsal alanda da, sanayi alanında da, diğer alanlarda da böyle. Ama tarım bakımında, bakımından e, topraklarımız yönünden otuz dördüncü sırada olmamıza rağmen toplam Türkiye'deki tarımsal hasıla bakımından on birinci sırada yer almaktayız. Bu da tarımda verimliliği, makineyi, ekipmanı iyi kullandığımız anlamına geliyor. Bugün de bu kapsamda Büyükşehir Belediye'mizin çok güzel bir çalışması var. Çeşitli makine ekipmanları çiftçilerimize ulaştırmak üzere burada belediye başkanlıklarımıza ve muhtarlarımıza dağıtım yapılacak. Öncelikle e, bu makinelerden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve tüm ekibine teşekkür ediyorum. Makinelerin, ekipmanların tüm ilçelerimize ve çiftçilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçen herkesi e, tebrik ediyor ve e, sizlere en derin saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Konuşmalarından dolayı Tarım İl Müdürümüz Sayın Aygül'e çok teşekkür ederiz. Sevgili misafirlerimiz, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Bursa'nın tarımda lider olmasını hedefleyen ve öncüleyen Üreten Bursa'nın çalışkan başkanı, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Onur Algül'ü kürsüye teşriflerini arz ediyoruz.
Başkan arkadaşlarım, çok kıymetli başkan vekillerimizi görüyorum farklı ilçelerimizden. Yıldırım'dan, Orhan Gazi'den, diğer ilçelerimizden. Çok değerli Mustafa Kemal Paşa İlçe Başkanım, çok kıymetli il müdürüm, Adalet ve Kalkınma Partimizin ve e, ilin hem de ilçenin çok kıymetli yöneticileri, Osman Gazi ilçenin yöneticileri. E, kıymetli muhtarlarımız, değerli üreticiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geç kaldım, hakkınızı helal edin. Yine hayırlı bir iş için bir aradayız. Dün akşam bir profesör abim bir mesaj atmış bana. iki bin yirmi ikinin demiş ilk yarısı biraz zor olacak. Ama kesinlikle arkası güzel. Fakat iki tane noktaya demiş dikkat çekmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi gıda ve tarım demiş. Özellikle gıda ve tarım çok hassas ve üzerine çok eğilmesi gereken bir konu diye ne kadar doğru bir iş yaptığımızın bir kez daha farkındayım. Kesinlikle ve kesinlikle insanların tarımdan kaçtığı, tarımın, ziraatın köylülük diye ifade edildiği, sanki biraz toplumda efendime söyleyeyim tercih edilmez bir unsur gibi gösterilmeye çalışıldığı bir ortamda bizim tarıma yatırım yapmamız gerekiyor. Burada ilçe belediye başkanı arkadaşlarım da var. Özellikle Dağ yöresinden. Orhaneli, Büyük Orhan ve Harmancık ilçe belediye başkanlarımız da var.
Kıymetli arkadaşlar, daha çok yönelmeliyiz. Müthiş avantajlar barındırıyor ve ne kadar doğru bir iş yaptığımızı inşallah hep birlikte görmüş olacağız. Bursa Belediyesi olarak HAGEL'le, Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı'yla, Tarım A Ş'yle bir sürü çalışmalar yapıyoruz. Kısa bir süre önce fide fidan dağıtımlarını bu yıl bir buçuk milyon biliyorsunuz. beş milyon hedefi koymuştuk iki bin yirmi dörde seçime kadar. Ee, bunun ilk partisini, yani bu yıla tekabül eden, iki bin yirmi bir sonu yirmi iki başına tekabül eden bir buçuk milyonun dağıtımlarına başladık. Ee, şimdi de bugün farklı ekipmanlarla alakalı daha önceden arkadaşlarımızın tespit ettikleri e, çalışmaları hayata geçireceğiz. Tarım Peyzaj A Ş özellikle yeşil alan bakımlarına başladıktan sonra finansman olarak daha güçlü. Yine hakeza Büyükşehir Belediye'miz güçlü. İlçe belediyelerimizin imkanları var. HAGEL'de biz biliyorsunuz tüm ilçe belediyelerimizle birlikte e, bizim bütçemizden bir pay ayrılarak burada birkaç belediyemiz yok işin içerisinde. Onlar kendi isteklerine ayrıldılar. Hiç problem değil. Ama e, nihayetinde Büyükşehir Belediye'mizin ve ilçe belediyemizin güçlerini de bu iş için kullanıyoruz. Ben e, burada özellikle tarım konusunda ısrarcı olan, yatırım yapan, bilinçlendirme noktasında altyapı oluşturan tüm belediye başkanı arkadaşlarımıza, tüm sivil toplum kuruluşlarına, odalarımıza, çok kıymetli e, ilçe başkanlarımıza, çok değerli muhtarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ama yapacağımız çok iş var. Bakın e, tarım ihracatımızı daha da arttırmamız lazım. Özellikle yurt dışı ile alakalı kanalı daha da geliştirdiğimizde e, bu işin maddi getirileri daha da artacak ve inşallah e, üreticimiz de bu işten daha fazla hoşnut olacak, daha fazla mutlu olacak. E, buna dair yap, yapılan çalışmalarımız, e, hedeflerimiz var. Ben Tarım, İl Tarım Orman Müdürüme de çok teşekkür etmek istiyorum burada. Sağ olsun bizi hiçbir programımızda yalnız bırakmıyor. Yani başka yerlerde ben e, belediye başkanı arkadaşlarla konuştuğumda bu kadar uyumlu, ahenkli bir çalışma ortamı yok. Yani daha önceki ortamlarda da söyledim. Ya biz bu işin başında olalım, arkasında olalım, sonunda olalım. Efendime söyleyeyim, bu işi biz mi yaptık, başkası mı yaptı? Hiçbir kompleksimiz yok. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Önemli olan bu şehir adına bir fayda çıksın, bir menfaat çıksın. Başka bir derdimiz, heyecanımız yok. O yüzden de İl Tarım Orman Müdürümüze ve ekibine de ben buradan özellikle çok teşekkür etmek istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, bugün on ilçemizdeki çiftçilerimizin kullanması için tarım ekipmanlarımızın dağıtımını gerçekleştireceğiz. Osman Gazi, Nilüfer, Mustafa Kemal Paşa, Harmancık, Orhan Gazi, Yenişehir, Büyükorhan, Mudanya, Orhaneli ve İznik ilçemize vereceğimiz tarım ekipmanları yanında İnegöl'de Aydınlar Mahallesi mera alanının tel çitle çevrilmesi ve Mustafa Kemal Paşa ilçemizin Karaoğlanlar, e, Camandar, Yeni Balçık, Keltaş, İlyasçılar mahallelerine mera karışımı tohum desteği veriyoruz. E, tarım ekipmanları kapsamında sekiz adet ceviz kırma makinesi, dört adet ceviz silkeleme makinesi, on üç adet salça makinesi, çilek sırt makinesi, dal parçalama makinesi, gübre atar çizel makinesi, traktör arkası pistonlu çayır ve ot biçme makinesi, helezon yem ezme makinesi, yem kırma makinesi, taş kırma makinesi dağıtımları gerçekleştiriyoruz. Ee, ekip arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Tespitlere devam. Ya bu verilenler fide fidanlarda da, efendime söyleyeyim şeyde de, e, bu makine ekipmanda da ya bunlar ya bunlar bedava dağıtıyoruz böyle efendim. Olursa olur, olmazsa da ne yapalım ya. Olmadı şeklinde bakacağımız şeyler değil. Yaşadığım küçük bir hatırayla geçen bunu fide fidan dağıtımında da anlatmıştım. Sözlerimi de tamamlamak istiyorum. Ya bir e, kardeşimiz, arkadaşımız aradı beni. Bu fide fidan dağıtımından çok kısa bir süre önce. Dedi ki ya toprak analizimi yaptılar. Takdir edersiniz ki belediye başkanlığı yaptım. İlçeden aradılar yani. Öncesinden de tanıştığımız için. Dedi ya benim analizlerde de toprak kötü çıktı dedi. Ama sen dedi başkansın dedi ya. Bir alo desen dedi bu iş biter dedi ya. Evet doğru dersek arkadaşlar da hayır demiyorlar genelde. Ama dört senedir demedim bak açık söylüyorum. Arkadaş inanmadığım şeyi yapmam. Toprak analizi yapılmış ve toprak analizinde senin toprağın bu işe müsait değil. Gel senin toprağın neye müsaittir? Bunu konuşalım. Bununla alakalı çalışma yapalım diyorsan onu şey yapalım. Yok dedi ya bu Ahududu'dan, Yaban Mersin'den dedi malı götürüyor millet dedi ya. Acayip para kazanıyorlar dedi. Ben de istiyorum dedi. Dedim kardeşim veremem. Ya dedi bunca yıllık hukukumuz var. Yani beni kıracak mısın? Aynen de şöyle de üç tane de fidan parçası için beni kıracak mısın diyor yani. Ondan sonra dedim maalesef senin dediğini yapamam. Kardeşim toprak analizini niçin yapıyoruz? Yani senin şeyin tarlan bu işe müsait değil. Gel sen orada ne yapılacaksa onu yap ya da git başka bir yer bul. Orada yapılması noktasında biz sana destek ve katkı verelim. Kıymetli kardeşlerim, bunların hepsi birer değerdir. Kimisi yüzde elli hibeli, kimisinin tamamı hibe olmak kaydıyla. Nihayetinde ilçe belediye başkanı arkadaşlarımızın, ilçe belediyelerimizin bu işte katkısı var. O yüzden de benim istirhamım ne olursunuz bunu sağda solda anlatmanız, konuşmanız bile değerli ve kıymetli. Ya bunu ben söylemiyorum. Yani dünkü profesör arkadaşım mesajını istinaden de söylemiyorum. Bunu İl Tarım Müdürümüz sektörün tamamen içinde olması hasebiyle de söylüyor. Bunu bütün Türkiye'de söylüyor, bütün dünyada söylüyor. Dünyanın realitesi de söylüyor.
Pandemi süreci bir kez daha bize gösterdi ki birçok şeyden fedakarlık yaptık ama yeme içme konusundan fedakarlık yapmadık, yapamayız. İnsanlık var olduğu sürece bu artarak devam etmek durumunda. Yeter ki biz doğru işler üretelim, doğru ürünler ortaya koyalım. Ee, inşallah heyecanlıyım çünkü birkaç sene sonra dönüp geriye baktığımızda rakamların ne hale geldiğini hep birlikte göreceğiz inşallah. Bu süreçlerin gerçekleşmesinde emeği olan, katkısı olan daire başkanımız, müdürlerimiz, çalışan işçi memur arkadaşlarımız, muhtarlarımız, belediye başkanlarımız, hasılı e, kim varsa yetkili hepsine yürekten teşekkür ederim. Allah inşallah hayırlı işler yapmayı bu ekipmanlarla sizlere nasip etsin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Tamam.
Bursa'nın üreten ve çalışkan başkanı Sayın Ali Nur Aktaş'a çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, sizleri bugünün anısına tarım ekipmanlarının önünde hatıra fotoğrafında buluşturmak istiyoruz.